Dizinin yeni bölümünde Meryem ile Nuh ayrılma kararı alacak. Yeni bölümde Defne ile Meryem birlikte yaşamaya başlayacak. Bunu öğrenen Reyhan Meryem'i Defne'den uzaklaşması için onu tehdit edecektir. Diğer yandan Sadun Defne ile daha da yakınlaşacaktır ve Defne çocuğunu bulması karşılığında Sadun'la yeniden bir araya geleceğini söyleyecektir. Annenin Sırrıdır Çocuk dizisini sevenler diziyi T V sekizden izleyebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.